Herkese merhaba arkadaşlar. Yine video atıyorum. Kaç gündür daha video atmıyordum. Bugün sizlere video atıyorum. Siz de abone olursanız, like atarsanız bunu yeni karakter alayım dedim. Aldım beş yüz elmasa. beş yüz elmasa kalı aldım. Kal yumruğusunu güçlendirdim. Haydi video geçelim. Kanalımıza abone olun, like atın, yorum yapın. Video tarz videolarının devamı gelecek. Hadi geçelim diyor. Arkadaşlar bir de altın silahımız var. Onu da söyleyeyim. Bu, bu da var. Bir tane de silah var. Şimdi oyunun sesini kıstık. Neden mi? Ee, bir tane videodan, benim videodan Free Fire'da baya kötü silahlar sesi vardı. Ben de dedim ki şuraya bir geçebilir miyim ya da geçmeyebilir miyim? Bence geçeyim mi? Geçmeyeyim. Yani geçelim. Yani geçtik şurayı da. Abi güzel. Abi nereden sıkıyor? Oo. Şurada arkadaşlar bu nedense büyüyor. Yani bir buçuk aydır böyle bir şey yoktu. Yani düşün. Ana! Lo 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 lo. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Abi biliyordum arkada. Yani çok video olmayacak diye sanıyorum. Bir dakikalık video oldu. üç kazanı iki gün e, şey var arkadaşlar. Türkiye'nin maçı var Free Fire'da. Onu izlemeyi unutmayın. Yazsanız Türkiye maçı yazsanız çıkar. Abi ne yapıyorsun? Deli misin? Ha ölümsüz. Şurada güzelce e, yorum yapın ve like atın. Deli gibi like. Arkadaşlar eğer böyle Free Fire bu kaçıncı bloğumdu <laughs> alamadım. Bakın arkadaşlar bu da var. Bunun altını da. Bakın altınlı. Hem bu altın bir de bu altın. İkisi de altın. Ama bu çok güçlü. İkisi de güçlü de. Lafını söylemeyelim. Çok güçlü abi. Free Fire'ın yenisi çok güzel olmuş. Ve silahı çok güçlendirmiş. Şuraya geçelim. Ya nereye geldim lan? Oha bug'a girdim ha. Video durdurdum. Buraya geldim. Bayağı kişi ölmüş. Ee, ne desem. Arkadaşlar siz tek, ben size bir şey soracağım. Tek evinizde tek başınıza yatar mıydınız? Sorunuzu çok merak ettim. Bak bak hop. Oo, oo güzel. Şunu da atalım. Nerede bir kişi bir kişi var? Evet gördük gördük. Sen hiç saklanıyor mu bu? Üç kişi oraya saklandı. Bir bakacağım.
Evet. Arkadaşlar <laughs> mermi yirmi valla sonunda şey ettik. Arkadaşlar ikide bitecek. Hemen şöyle hızlıcana hızlıcana yetişmeye çalışıyorum. Ve hemen dıkıl alıyorum ve tamamdır. Arkadaşlar birazdan sonra ye, şu an yemek indi. Bir, kaçta biter bu? Bekleyin arkadaşlar. iki olduğunda maç iki olduğunda hemen bırakacağız maçı. Belki şu an bitmiş olabilir. Hemen bitti arkadaşlar. Bu kadar video. Abone olun kanalıma.